Zihninizde bir gezintiye çıktığınızı farz edin. Az önce bulduğunuz o çocukluk yaşantınızda. Belki, belki bazılarınız ortaokul yılları, daha küçük, belki lise yıllarında. Yani aslında çocuğunuzun olduğu yaşlarda. Bir korulukta, bir patika üzerinde yol aldığınızı farz edin. Öyle güzel ki her şey, öyle güzel hissediyorsunuz ki, huzurla. Baharda çiçeklerin kokusu geliyor burnunuza, ılık rüzgar esintisi hafifçe savuruyor saçlarınızı, yüzünüzü yalayıp geçerek. Eğer küçük bir yer seçtiyseniz belki elinizden tutan bir yetişkin var o korulukta yürürken. Huzurla ilerliyorsunuz. İleride bir bank görüyorsunuz. Biraz oturup dinlenmek istiyorsunuz. Kuş cıvıltılarını dinlemek için. Derin bir nefes alıyoruz. Tıpkı o bankın üzerinde otururken aldığınız gibi ve gözleriniz hafiften kapalı. Yavaşça birinin yaklaştığını görüyorsunuz size doğru. Birinin silüeti huzurla, sevgiyle yavaşça yaklaşıyor size. Ve eğer anne babaysanız bu sizin çocuğunuz. Değilseniz hayalini kurduğunuz biri olsun. Yan yana oturuyorsunuz. Kalpleriniz birlikte çarpıyor. İçinizdeki çocuk kendi çocuğunuza ne söylerdi? Neyi öğretmek isterdiniz ona? Onun sizi anlaması sizin onu anlamanızdan çok daha zor. Çünkü o hiç sizin yaşınıza gelmedi. Ebeveyn olarak şu anki. Oysa siz onun yaşında bulundunuz. Koşullar aynı değildi belki, evet. Ama biyolojik yapınız, gelişimsel durumunuzla o yılları geçtiniz. Sizin onu anlamanız daha kolay olurdu. Derin bir nefes alın. İçinizdeki çocukla, kendi çocuğunuzun kocaman sarılıp sarmalanmasına izin verin. Belki kalben. Ve içinizdeki her bir parçayı yeniden konuşturmayı deneyin çocuğunuzla. Ne kadar da siz olduğunuzu görün. Fiziksel özelliklerinin yanı sıra karakter özelliklerinin de ne kadar size, hatta anneannesine, belki babaannesine, belki halasına benzediğini fark edin. Çünkü çocukluğumuzun arka bahçelerinde şimdi bizim çocuğumuz oynuyor. Ve bu farkındalıkla çocuğumuzla yeniden iletişim kurabiliriz.